Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu kış teması, etkinlikleri ve oyun içi gelecek yenilikler. Evet arkadaşlar, bu videomuzda yine çok güzel şeyler sizlere göstereceğim. Özellikle arkadaşlar etkinlikleri göstereceğim. Aralık ayında kış teması geliyor arkadaşlar. Yine arkadaşlar çok güzel eşyalar, harita içi yenilikler, değişiklikler olacak. Yine et, buna bağlı etkinlikler gelecek. Çok fazla laf uzatmadan önce etkinlikleri, sonra da arkadaşlar oyun içine neler geliyor, kış temasıyla beraber neler değişiyor, bunları size göstereceğim. Evet arkadaşlar, sırasıyla gidiyoruz. Dedik etkinliklerden başlayacağız. Şimdi arkadaşlar etkinliklere bir bakalım. Şimdi şöyle bir otomat gelebilir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama yani bu şekilde değil de farklı şekilde de gelebilir. Yine arkadaşlar Noel Baba kostümü, onun dışında arkadaşlar yılbaşı geliyor ya, bu etkinlikler hepsi Aralık ayında gelecek arkadaşlar. Yine buna benzer kostümler, işte yılbaşına özel, kış temalı kostümler, yılbaşı özel kostümler, bunlar hepsi gelecek arkadaşlar. Özellikle şu Noel Baba kostümü bende yok, gelirse alırım. Yine aynı şekilde bunun kızı da var ya da aa kızı ayrıymış. Kostüm aynısı değil, farklı. Evet arkadaşlar, bu kostümler dediğim gibi hepsi Aralık ayında, özellikle Aralık ve Ocağa geçerken gelecek arkadaşlar. Kış temasıyla beraber bunlar hepsi başlayacak. Yılbaşı özel ve arkadaşlar kış teması özel etkinlikleri başlayacak. Evet, yine bu kostümde arkadaşlar gelebilir. Bunun kafası niye bu kadar büyük onu anlamadım. Baksana göbeğine kadar sakalı uzamış. Enteresan bir kostüm. Evet arkadaşlar, bu kostümler gelecek dedik. Bu etkinlikler gelecek dedik. Yılbaşı özel, kış temasına özel hepsi gelecek. Bir diğer etkinliğimiz de ifadelerle alakalı arkadaşlar. Yine bu otomatta gördüğünüz gibi buz, buz böyle buz tahtı arkadaşlar. Yani kral tahtı gibi buz tahtı arkadaşlar. Bunlar hepsi kış teması etkinliği başladığında gelecek arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi üzerinden devrilip düşüyor. Evet. Yine buna benzer olarak arkadaşlar şöyle bir tane gördüğünüz gibi boynuzlarından tutmuş. Bu nasıl bir hayvan ya? Şöyle sırtına binmiş arkadaşlar. Bunlar işte kışa özel. Benim bildiğim geyiğe binersin ya. Bu ne biçim hayvan? Yine bakın arkadaşlar böyle kar topuyla e, ifade gördüğünüz gibi şöyle kafasına düşüyor kar topları. Bunlar hepsi arkadaşlar kış temasıyla beraber gelecek e, etkinlikler. Tabii ki bunların içinde eski ifadeler de olacak arkadaşlar. İşte üç tane özel, yanına da eski ifadelerden gördüğünüz gibi şöyle birkaç tane koyacaklar ve karışık bir şekilde getirecekler arkadaşlar. Şimdi bunlar etkinliklerdi. Şimdi bir de oyun içine geçelim. Evet arkadaşlar, oyun içinde ne gibi şeyler gelecek? Şimdi kış teması geldiğinde arkadaşlar B R ve C S, yani hem T Ç hem takım çarpışmasına hem de normal haritaya gelecek arkadaşlar. Kış teması ve özellikler, yetenekler, bir sürü şey gelecek arkadaşlar. Şimdi birkaç tanesini sizlere gösterelim. Şöyle bir oyunumuza girelim arkadaşlar. Ve ilk başta haritayla başlayalım. Haritada neler değişiyor? Kış teması arkadaşlar yine Bermuda'ya geliyor. Diğer haritalara değil. Özellikle yine Bermuda arkadaşlar çok güzel bir şekilde kar, kar yağıyor ve kara bürünüyor. Çok seviyorum bu kış haritasını ya.
Evet arkadaşlar, yine şöyle görüyorsunuz, çeşitli yerlerde böyle karlar yağmış, Bermuda beyazlaşmış arkadaşlar. Şimdi şöyle bir harita içerisine de geçelim. Harita içerisinde de güzel olaylar var. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Atlayışımızı da gerçekleştirelim. Şöyle Clock Tower tarafına bir iniş yapalım arkadaşlar. Şimdi iniş yaptığımız bölgede de çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Zeppelin olayı var. Bunu size göstereceğim. Zeppelin'in şöyle bir yanından geçelim. Gördüğünüz gibi kar temalı özel bir Zeppelin. Bununla alakalı şimdi videonun ilerleyen dakikalarında güzel şeyler göstereceğim. Şimdi inişimizi yaptık arkadaşlar. E şimdi özellikle şöyle haritada enteresan ve güzel şeyler var arkadaşlar. Şimdi o olaylara biraz bakalım. Evet, gördüğünüz gibi haritamız beyazlaşmış arkadaşlar. Şöyle yerde karları görebiliyoruz. Arkadaşlar şimdi şöyle geyikler var haritanın çeşitli bölgelerinde. Bu geyiklere arkadaşlar binemiyorsun, süremiyorsun tabii ki. Ama şöyle arkadaşlar aktif hale getirdiğimizde bize bizlere loot veriyor arkadaşlar. Bunlar haritanın her yerinde bu beyaz geyikleri görebiliriz. Yine haritanın çeşitli bölgelerinde şöyle hediye kutuları var arkadaşlar. Bunlar içinde de yine loot çıkabilir, çeşitli teçhizatlar çıkabilir. Ve arkadaşlar artık şöyle kaykay alıyoruz ve kaykayla gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde istediğimiz yerlere gidebiliyoruz. Yine aynı şekilde arkadaşlar şöyle atladığımızda şöyle değişik değişik efektlerle atlayış yapıyor. Bunlar güzel olaylar arkadaşlar. Yani P U B G Mobile'a bir sürü şey geliyor ya. Bizim oyun içine de böyle oyunu canlandıracak, heyecanlandıracak şeyler gelsin. Yani oyun çeşitliliği iyidir arkadaşlar. Oyun içi bazı aktiviteler yapmak insanı şöyle bir heyecanlandırır. Baksanıza şunun şu kaykayla mesela gitmek hoş bir şey. Ve arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki bu ışık ne? Bu Zeppelin'in düşeceği bölge arkadaşlar. Buraya geldiğimizde Zeppelin'in buraya geleceğini görüyoruz. Şimdi bakalım Zeppelin'imiz gelsin. Evet arkadaşlar, bunu haritada da görebiliyoruz. Zeppelin'in düşeceği yeri. Düşeceği yere geldiğimizde Zeppelin'imiz geliyor. Şimdi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi kış temalı Zeppelin'imiz iniyor. Zeppelin'imiz geldiğinde çok manyak olaylar var arkadaşlar. Şimdi sizlere göstereceğim. Yani bir tek Zeppelin loot'u bırakıp gitmiyor. Zeppelin'in içine yürüyerek çıkabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle beyaz buzdan bir merdiven var. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, şöyle değişik bir Zeppelin. Bir tane yaratık taşıyor gibi. Bir ortak yaratık vardı ya, o taşıyor gibi. Evet arkadaşlar, şöyle Zeppelin'imizin içine girelim. Zeppelin'imiz arkadaşlar iki kattan oluşuyor. E, iki katında da galiba özel eşyalar, böyle e, güzel güzel lootçuklar var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi birinci katımız böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir de bir üst kat var. Şöyle bir de üst kata çıkalım arkadaşlar. Bakalım orada neler var. Hemen yine aynı şekilde şöyle dönüyoruz ve bir merdiven daha karşımıza çıkıyor. O merdivenlerden de yukarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası daha havalıymış. Bakın burada buzdan bir şelale gibi bir şey var. Bu ne ya?
Buzdan pasta mı? Ne bu? Değişik, değişik bir şey. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde. Yine burada lootlarımızı yapabiliyoruz ve arkadaşlar sizlere çok güzel bir şey söyleyeceğim. Bu Zeppelin havalandığında bu Zeppelin'le beraber hareket edebiliyoruz. Böyle de bir güzellik var. Güzel bir olayımız var. Tabii ki Zeppelin'le istediğimiz bölgeye geldiğimizde atlayabiliyoruz. Atlayışta da hiçbir şekilde canımız gitmiyor aşağıda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Zeppelin olayımız bu şekilde. Şimdi E Ç neler geliyor? Biraz da bunlara bakalım arkadaşlar. Şimdi oyun içinde diyelim bir E Ç başlattınız arkadaşlar. Maç başladığında gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar yüz jetona çeşitli eşyalar var. İşte yine en üstte gördüğünüz gibi kış temalı silahlar var. Yine bu arkadaşlar ekstra ekipmanlar var. E Ç modunda da yine arkadaşlar şöyle kış temalı özel ekipmanlar ve silahlar olacak arkadaşlar. Mesela şu elimize aldığımız galiba şöyle buz parçası gibi, bununla düşmana hasar verebiliyoruz gibi gibi şeyler. Evet arkadaşlar. Oo, bu neymiş böyle ya? Değişik. Böyle arkadaşlar E Ç modunda da çeşitli yeni eşyalar eklenecek. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Kış temasını çok seviyorum arkadaşlar. Yenilikler de güzel, çok güzel etkinlikler de gelecek, çok güzel eşyalar da gelecek. Bunlarla alakalı yine part iki olarak bir video daha çekeriz arkadaşlar. Onun dışında InnovaPin'e devam eden bir işbirliğimiz ve devam eden bir indirim e, kuponumuz var arkadaşlar. Ekrana koyduğum F X Serkan beş kodunu girerek ekstra alışverişlerinizde yüzde beş indirim kazanabilirsiniz. Bu indirim kodunu kazanmak için arkadaşlar hemen açıklamalarda bulunan linkten InnovaPin'e gidip kayıt olmayı, yine orada ücretsiz bölümünde çekilişlere katılmayı ve arkadaşlar aynı şekilde de çekilişler dışında da yine F X Serkan beş kodunu girerek ekstra yüzde beş indirim kazanmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.